Ben Coşkun, 8 yıldır bu işi yapıyorum. Ve ben 12 yaşında okumak istemedim. İlkokuldan çıktım, dericilik yaptım. Deri ceket kesiyordum. 18 sene dericilik yaptım. Dericilik hayatımı bitirdikten sonra bir 7 sene kadar kulak burun boğaz hastanede çalıştım. 8 yıldır da bu işi yapıyorum aşağı yukarı.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Abiler görüşürüz.
Bir tane sadece
Abi o üçüncü tartayı ben sana tekrar sorayım. 3 tane birinde sadece soğan var. Filiz, şu ortalığı toplar mısınız? Bu mesleği bir tane abimizin sayesinde git öğren dedi. Öğrendim. Sonra kendi işimi yapma kararı verdim. Buraya geldim. 6 yıl ileride ufak bir işletmemiz vardı. Yerimiz ufak olduğu için insanlara daha iyi hizmet verebilmek için dükkanı büyütelim dedik. Bir 60 metre geriye taşındık olduğumuz bölgeden. Burada devam ettiriyoruz. Daha iyi hizmet veriyoruz. Kaliteli ürünler satmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bir tane Gürkan abi diye bir abimiz var Karşıyaka'da, çorbacılık yapıyor kendisi. O bir yere ortak olmak istedi. Bana dedi sen ol, ben olayım ortak falan derken ben girmedim. O kendisi girdi. Beni işin başına koydu. 3 hafta kadar çalıştık o arkadaşla. Ondan sonra o bırakınca iş bana kaldı. Ben de mecburiyetten yaptım bu işi. 4 ay kadar orada bu işi yaptım. Sonra kendime dükkan açtım. Abi kelle söğüş bu erkek kuzudan olur. Dişiden, dişi kuzudan yani keçiden, koyundan olmaz. Danadan olmaz. Bu erkek olması lazım tamamen. Bunun temizlenmesi çok önemli. Arkada iki tane bayan çalışıyor zaten. Mutfağı çok önemli bu işin. Yani mal oradan temiz çıkıp tezgaha geldi mi ne koku olur, ne bir ekşime olur. Herhangi bir şey olmaz yani. Sabah saat 10'da açıyoruz. Çoğu yer bunu saat 4'te açar, 5'te açar sabaha karşı. Sabah kahvaltısı olarak da yeniliyor bu ama buranın kültürü öğlen başlıyor, akşam yeniliyor, gece yeniliyor. Yani o şekilde gidiyor ama aslında sabah kahvaltı yapılması daha iyi olur. Tabii İzmir'e özgü bir şey bu. Yani herhangi bir yerde dışarıda İstanbul'da, Ankara'da bulursun ama bunun gibi yapamazlar. Yani her şey yerinde yenilir. İnegöl köfte İnegöl'de yenilir. Ödemiş köfte Ödemiş'te yenilir. Kuzu kelle söğüş İzmir'de yenilir gibi yani. Kelle Balıkesir'den geliyor bize. Bozkan Sakatat diye bir işletme var. Oradan geliyor.
Onların orada buharda kaynıyor bu. Suda kaynamaz bu. Bizim mallarımız, ürünlerimiz buharda kaynıyor. Kaynadıktan sonra dolaba atılıyor. Etin sıkılaşması bekliyor. Bir gün dinlendiriliyor. Sonra İzmir'e geliyor buraya depoya. Depodan her gün bize günlük geliyor. Biz sabah geldiğinde her sabah kellemiz gelir. Günlüktür malımız. Hep taze kelledir. Şoklu mal kullanmayız. İçeride mutfağımız var. Orada parçalanıyor, temizleniyor, dolaba konuluyor. Dolapta bir 3-5 saat soğutulduktan sonra tezgah bu şekilde servis edilmek için sunuyoruz. Tabii şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu olduğu gibi yiyeceksin. Dilidir, yanağıdır, gözünün yağını yiyeyim dedikleri olay, göz kenarı. Yani hepsi bir araya geldi mi daha farklı bir lezzet çıkıyor. Hepsinin tadı farklıdır. Dilin lezzeti farklı, yanağın lezzeti farklı, gözün lezzeti farklı, beynin lezzeti farklı ama yani ilk yiyenler genelde beyin tercih etmiyorlar. Biz de tavsiye etmiyoruz zaten. Soğuk bir yiyecek olduğu için tiskindirebiliyor. Beyni tavsiye etmiyoruz ama beyin daha iyi bir lezzet veriyor. Kendine göre özelliği var yani. Coş meselesi nasıl çıktı? Benim ismim gerçekte Aykut kimlikte. Annem Coşkun demiş, babam Aykut demiş. Babam gitmiş Aykut yazdırmış, adım Coşkun kalmış. Annem Coşkun demiş. Herkes Coşkun olarak hitap ediyor. Biz de Coş koyduk. Coş diyorlar. Tabii söğüşçü Coş. Google'a da yazsanız Bornova bölgesinde ben düşüyorum. Google'da da yıldızlarımız güzel. Bizi ön plana aldı sağ olsun. Yani her şey yolunda gidiyor. Ki inanın buna keşke 20 sene önce, 30 sene önce yapsaymışım. Yani elimde bir lezzet varmış, onu insanlara yaşatmaya başladım. Güzel oldu yani. İşimi severek yapıyorum. İddialıyım bu konuda. Söğüşçü Coş buyurun. <laughs>